Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok çekişmeli, çok keyifli, çok eğlenceli bir kulüpler arası dostluk maçı yapacağız. Savaş topu modunda dört olan kazanacak. Bakalım kim kazanacak? Rakibimiz Revenge Kulübü. Doğru telaffuz ettiysem hemen başlayalım. Bakalım ne olacak. Haydi bakalım, bol şans. Bunlar yine sıralamada gayet iyi bir kulüp. Esel Reis. Haydi bakalım.
Hem bence öbür yıldız gücünü alması lazımdı.
Sen zaten en iyisini sen bilirsin lan. Yaşa.
Yok valla ben ben bunu bayağı iyi araştırdım.
Yok ya, o iyi.
Ha. Ha.
At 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 at.
İsmail şey kaynatacağım
Yaşa. İndirdi.
Lan left.
İsmail.
Berke.
Oğlum ne oldu lan?
He.
V S'de misin?
<laughs> Ay atamadı lan.
Hı hı.
Lan atamadın ya.
Gelsene.
Hı hı.
Atarsın atarsın. Ya adam var ya, şuna
Bekle.
Tamam.
bak şuna bak ya. Vallahi harika oynuyorsunuz. Babacım yapma lütfen. Şum.
Veysel utanmasa ulti atacak ha.
Ö
Şeye, mavinin oraya.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Adamları fena sıkıştırdınız. Adamı da var ya arkadan iyi destekliyor. Helal olsun. Koçum hadi lan hadi lan. Artık del orayı. Heh. Tamam.
Yok ya.
Atamadınız. Oğlum atarsınız.
Ata gol yedik hatta. Üzerine gol yedik.
Yapma lan. Oğlum korkutma.
Evet.
Bak oğlum sen böyle soğuk.
Yedik abi yedik.
Yediniz ya lan.
I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what to expect and what to expect when you walk in a therapy session. Ah!
Te!
Evet.
Abi yedi. <chuckles> Yedi.
Ha, ha vallahi kızdı.
Yok ya.
Aa, Veysel
Vallahi kızdı adam senin adama. Eyvah eyvah. Bir daha kızacak.
Bu saattir atak yapıyoruz, gol atamıyoruz.
Aynen. Deminkini kaçırdınız, o kötü oldu.
Abi çok iyi oynuyor ya.
Of ya.
Az.
Dedim bekle.
Bak ya.
Bunlar kaç
Of.
Demin atacaktınız ya. Yemezdik vallahi.
Ha, yürü git.
Lan öl be.
Noob herif.
Tamam neyse.
İntim de bir güzel olsun.
Haydi başlıyoruz. İkinci maç. bir sıfır gerideyiz ama bunları yeneceğimize inanıyorum.
Ah! Yat oğlum aşağı. Yat oğlum.
Attın mı lan? Helal olsun koç. At! <laughs> Ne güzel gol oldu. Helal. Hıplaya zıplaya gol oldu.
Isır bakayım pırasayı. Isır bakayım pırasayı.
Aha bak adam çok hırslandı sana. Alfa. Alfa erkeğe sinirlendi.
Ulan illa Max alıp oynattıracaksınız ya.
İyi bas.
Lan sen bir... Aynen aynen. Oo tamam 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 oldu oldu oldu. Koçum. Ah adam doğdu. Atar mısın? Atar mısın? Atarsın.
Attı gitti. bir bir oldu. Yaşa. Helal olsun be. Fantezi bir kadro kurdular. Bakalım bunu alırsa maçı kazanacağız inşallah. Ama bu önemli. Oğlum bu ne lan?
Mortis almış.
Yargı.
Ne oluyor?
B'ye diyordu demin. Çok güzel oynadı diye.
Ha, ben ona dikkat etmiyorum. Ötekine sanıyordum lan.
Gel.
<laughs>
Aldı Veysel Pem'i.
Oyna bana, oyna bana, bana oynayalım. Attık.
Attınız mı lan?
Abo, abo.
Bence Bulut başka odaya gitsin. Bize spoiler veriyor.
I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expect but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!
<laughs> Olsun olsun, güzel oluyor. Geçen de beni kandırıyor. Gol yedik diyor. Ben bakıyorum bakıyorum gol yiyeceğiz diye bekliyorum.
He bir kere de şey yapıyordu. Atamadık abi diyordu.
Başaramadık abi.
Oğlum ne yaptınız lan?
Oy!
Oğlum siz siz bununla oynayın bence.
Abo.
<laughs> Helal olsun lan. Veysel'e bak.
Paslaşmalara bak, paslaşmalara.
Mortis yargı meşin.
Aynen.
Yargı.
iki bir oldu. Yaşa.
Ronaldo Messi diyoruz biz ona.
Eee saydı.
Aa internet. Hayır, internetim çok kötü.
Hayır hayır bak bu lafları duymayacağım. Hadi bak üçüncü maça geçiyoruz. iki bir öndeyiz.
Bak abi bak, bak abi bak, internetime bak.
Değişti.
Tamam. O, on, onlar da şey alan.
Orada savaşta ayı V S hadi.
Ha yaşa. Yaşa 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 yaşa.
Ne Veysel'i?
Git onu, onu da al.
Ayı.
Aldı. Koçum.
Nitala ulti
Hı.
<laughs>
kastı
Neft'in de
Tamam sus.
ayı.
interneti kötü.
Oğlum bu <laughs> bu çocuk daha psikopat
Sus lan.
Ben bir çıkış yapacağım.
çıktı lan. Ha?
Kim?
Valla aynen Snipes alan onlar.
Veysel değil mi?
Oğlum Neft oynasana Neft.
At Snipes God. Papucu dama atıldı.
Ya Neft oynasana.
Ya, onunla kavga etti.
Atamadım mı?
Hayır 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 hayır.
Ya.
O.
Aa, atamadı ya.
Vallahi
Salak.
<laughs> Öyle deme tamam, öyle deme, öyle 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 deme, öyle deme, öyle yok.
neyse
Neft abi Neft.
Bulut'ta hayaller öyle Dodge Mechanics topu aldı. Kaleye trick shot. Öf.
Ya.
Ay çocuğun interneti gitti. Çocuğun interneti gitti.
Ya Neft yapma Neft ya. Neft yapma ya.
Ulan oğlum boşuna yedik golü.
Oğlum Neft sakın.
Tamam sus.
Susun bir susun bir dakika ya.
Adamlar sırf savunmaya geçti. Al onu. Nasıl oluyor arkadaş bunu? Hadi lan.
Of ya.
Atamadınız mı lan?
İnternetimiz gidiyor boş kale.
Ben mi alıyorum?
Tüh. iki iki oldu lan.
Bir dakika internet. Heh.
Ya internetimiz gidiyor, böyle bir şey olamaz ya. Maç başı internetim gidiyor. Adamlar alıyor sözde. Baksana abi daha oyun ekranı yüklenmedi ha.
Eyvah. iki iki oldu ya. Tüh. Neyse. Devam. Hay, hay, haydi bakalım.
Kim bizi izliyor?
iki iki oldu ama şanssızlıkla oldu. İnternet yüzünden. İnternet kurbanıyız.
Oy intikam.
Aha, aha, aha. Bir sekiz bit kadro değişmiş yine. sekiz bit Colt ve Veysel yine aynı ama al onu, al onu, al onu.
sekiz bitmiyor.
Geliyor.
Benim ayık.
Ben de kötü bir şey alacağım sanıyorum ha.
Organ trick shot'ı.
Koçum.
Benim.
Bak hangi map'te atılır sence bir baksana.
Hadi lan at lan.
Atar attı attı atamadı.
Atamadı la.
Ah tamam.
Heh.
Şu stat burada atılır.
sekiz bit power. Bu karakter hiç yürümüyor.
Aynen.
Bu kostüm hiç yürümüyor gibi göz gösteriyor.
Aa, attı mı lan? Ay be. Aa, hadi lan.
At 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 at.
<laughs> Güzel. Güzel gol. İyi.
I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expect but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!
Tamam. bir sıfır öne geçtik. Hayır hayır yemeyin yemeyin. Aferin lan, içinden geçti adamın.
Oğlum adam ya.
Lan ne yapıyorsunuz? Ay! Adam ha Allah'tan sen varmışsın.
Aa internet.
Oğlum başlayacağım bu internetsiz ha.
Morgan.
<laughs> Abi gel bunu Türk Telekom'a de.
İşte.
Vallahi ben değiştireceğim. Aynı ben de daha anam adam kesti.
Ya ben
Al onu, al onu. Öldür onu. Koçum benim. Koçum benim. Adam kalmadı lan. Yıktınız diyen.
Abo.
Ne yapıyor lan? <laughs> Manyak
I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expect but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!
ya. <laughs> üç iki. Helal olsun.
Hadi bakayım. Aldık bu arada.
Ha. Aldınız mı lan? Nasıl aldınız oğlum? Hayır.
Ya abi ya.
üç iki. Bak şimdi internetiniz internetiniz kesilir. üç iki olur. üç üç olur. Öyle öyle gidiyoruz. Bu muydu?
Yok abi ben ben noob muyum abi? Öyle olsun abi.
Hayır ya. Oğlum sana mı dedim lan, gol attınız ya.
<laughs>
Hüseyin mi sana artistlik yapıyor dedim. Koçum bir sıfır ve hadi bir gol daha ve bunda da bun, ha, oğlum yanındakini öldürsene, ne yapıyorsun?
Aksesuarım çok.
Allah Allah, üçe bir kaldın. Aha. Oğlum lan ben seni şey
Ya, yedik de sıkıntı yok, aldık.
üçe iki kaldınız. O adam da ultisini kullandı. Hop git, alır mı? Alır mı? Aldı.
Neft ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Abi topu
I am aware it's aggressive. I am not here for acceptance. I don't know what you expect but what you expect when you walk in a therapy session. Ah!
baksana ne yaptı ya?
Ya of ya, ben dedim sana üç üç olacak ya.
Neft bas, neft bas, bir şey yapacağım. Neft at bası.
Aha. Lan oğlum topu unuttunuz.
Oy! Gole gel. Abi buna özel edit istiyorum. Bu gole özel edit istiyorum.
Lan oğlum hangi birinde hoşlan?
Bu gole özel edit.
İyi lan.
Var köşesine.
Haydi. Bak oğlum bir gol atacağız lan. Tamam veya on dokuz saniye dayanın lan. Allah aşkına on dokuz saniye dayanın.
Yok abi daha aldık ki zaten, aldık.
Demin de öyle dedin.
Yok aldık.
Heh. Şu sonra Veysel'e söyle de teşekkür edeceğim. Çağır beni. Kendi kalene at. Aferin böyle yaşa. Tebrikler.
Ya.
Tebrikler.
Baba.
Beşinci yok değil mi? Beşinci el yok. Dörtte bitiyor. Dört üç yendik. Çekişmeli geçti. Başta dediğim gibi dört üç biz kazandık. Onlar da kazanabilirdi. Şans bizden yanaydı. Bizim amacımız eğlenmek, tanışmak, güzel vakit geçirmek. Çok da güzel vakit geçirdik. İki takıma da çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de böyle videolara katılmak istiyorsanız lütfen bana yazın. Biz her zaman sizin tekliflerinize açığız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.